Herkese merhaba değerli dostlar. Petkim ile ilgili tekrar bir değerlendirme yapacağız. Cuma günü kapanış itibariyle yüzde dört primli kapatan hisse şu anda gördüğümüz dört kırk bölgesindeki direnç bölgesini aştığı için sert yükseldi. Tabii bu yükselişin ana sebeplerinden bir tanesi de doğalgaz rezervi ile ilgili Bloomberg'de geçen rezervin yeniden revize edileceği ile ilgili bir haberdi. Bunun vasıtasıyla bir sonraki direnç olan dört altmış beş bölgesine kadar hisse güçlendi. Bu bölgede bir hafif direncimiz var. Eğer burası aşılırsa dört doksan altıya kadar önümüzde başka bir kısıtlayıcı sert bir direnç olmayacak. Ve hacimdeki artışla beraber yabancı alımını da göz ardı etmeyeceğiz. Ve görünen o ki hisse önümüzdeki bu hafta içinde hacimli bir hafta geçirecek ve dört doksan altıyı test etme ihtimali çok yüksek. Yine alt desteğimiz dört kırk olarak devam edeceğiz bu hafta. Olası bir değişiklik olursa yine tekrar değerlendireceğim ben. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.